Sonunda Doğa'ya da yeni bir aşka yelken açıyor. Ekranda gördüğünüz oyuncu kadroya dahil oluyor. Doğa'nın yeni partneri. Doğa'ya karşı bir şeyler hissedecek. Aynı şekilde Doğa da zengin bir iş adamı olarak karşımıza çıkacak bu adam arkadaşlar. Peki bu adam da mı muhafazakar mı yoksa seküler mi? Arkadaşlar aldığımız duyumlar yönünde bu sefer Doğa'nın ailesi de iyi anlaşacak. Çünkü arkadaşlar bu adam seküler bir iş adamı olarak karşımıza çıkacak. Yani Doğa'nın ailesiyle de onun ailesi çok iyi anlaşacak. Doğa'yla da ikisi de çok bir şekilde uyumlu olacaklar. Tabi bu adam Doğa'ya Fatih'i unutturacak. Doğa bu adama gerçekten aşık olacak. Ama arkadaşlar tabii ki de aralarında engel Fatih olacak. Fatih büyük bir şekilde dengesizlikle arkadaşlar Doğa'yı kıskanmaya başlayacak. Adeta büyük bir şekilde aralarını açmak için onlara hiçbir şekilde huzur vermeyecek. Yani Doğa'nın hayatından hala çıkmayacak arkadaşlar. Çünkü kendisi de Görkem ile evlendikten sonra hiç mutlu olamayacak arkadaşlar. Hem Görkem'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Görkem'le amcasının ilişkisi ortaya çıkacak. Görkem Pembe ile hiçbir şekilde anlaşamayacak. Yani Fatih bu ilişkiden umduğunu bulamayacak, hiçbir şekilde mutlu olamayacak arkadaşlar. Doğa'nın da yeni bir aşka yelken açtığını zaten öğrenecek ve Doğa'nın karşısına çıkacak arkadaşlar. Yani Doğa'yı kıskanmaya başlayacak. Doğa'ya rahat, huzur vermeyecek arkadaşlar. Olaylar bu şekilde gelişecek. Bakalım ilerleyen zamanlarda Fatih ve Doğa'nın yeniden barışma ihtimalleri var mı? Sizler de olacaklardan önceden bilgi sahibi olmak isterseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Doğru bir şekilde anlatıyorum.